İstanbul, Aralık ayı. Maslak'taki Gökdelen'in 40. katındaki lüks ofis. Mehmet Demir, 38 yaşında milyoner, 3 teknoloji şirketinin sahibi, 200 bin lira değerindeki maun masasının arkasında oturuyor. Masanın üzerinde küçük, beceriksizce paketlenmiş, lekeli kağıtlara sarılı bir hediye var. Yanında titrek bir el yazısıyla yazılmış not, Mehmet Bey için, iyi seneler, Ayşe. Mehmet kahkaha atıyor, asistanı da. Komik, ayda 3000 lira kazanan, muhtemelen kendi bayramına bile parası olmayan bir temizlikçi, geçen yıl 10 milyon lira kazanan patronuna hediye alıyor. Mehmet kağıdı yırtıyor, hala gülerek. Ve aniden yüzü bembeyaz oluyor, elleri titriyor. Çünkü küçük kutunun içinde gördüğü şey hayatının son 20 yılının gözlerinin önünden geçmesine neden oluyor. Ve orada lüks ofisinde asistanı şaşkınlıkla dururken bir çocuk gibi ağlamaya başlıyor. Ne olduğunu anlamadan. Eğer bu hikayeye hazırsan bu videoyu nereden izlediğini yaz. Mehmet Demir 38 yaşındaydı ve Türkiye'nin teknoloji dünyasındaki en zengin insanlardan biriydi. Bankalar için yazılım üreten şirketi 300 kişi çalıştırıyordu. İkinci şirketi dijital güvenlikle ilgiliydi. Üçüncüsü yapay zekayla. Birlikte yılda 40 milyon lira gelir elde ediyorlardı. Beşiktaş'ta boğaz manzaralı bir penthouse'da yaşıyordu. Siyah Porsche Cayenne kullanıyordu. 80 bin lira değerinde Rolex Submariner takıyordu. İstanbul'un en pahalı restoranlarında yemek yiyordu. Mikla, Neolokal, Sunset Grill and Bar. İki kişilik akşam yemeği 5000 liraya mal oluyordu. Her şeye sahipti ve hiçbir şeye sahip olmamayı hatırlamıyordu. 20 yıl önce Mehmet Demir tamamen farklı bir insandı. Amasya'nın küçük bir köyünden geliyordu, Gümüşhacıköy. Babası mobilya fabrikasında çalışıyor, ayda 5000 lira kazanıyordu. Annesi komşulara tarlada yardım ediyor, haftada 1000 lira alıyordu. İki odalı küçük bir evleri vardı, kalorifersiz, kışın sobada yakıyorlardı. Yaz aylarında kendi ihtiyaçları için sebze yetiştiriyorlardı. Mehmet tek çocuktu. Ebeveynleri onun için her şeyi feda ettiler. İstanbul'da üniversite okuyabilsin diye, babası gibi fabrikada çalışmak zorunda kalmasın diye, daha iyi bir hayat şansı olsun diye. Ama Mehmet üniversiteye gittiğinde, para kazanmaya başladığında, ilk şirketini kurduğunda ve ilk ciddi parayı kazandığında kendisiyle ebeveynleri arasındaki mesafe büyümeye başladı. Hemen değil, yavaş yavaş.
Erozyon gibi. Önce her hafta sonu gidiyordu. Sonra 2 haftada bir, sonra ayda bir, sonra sadece bayramlarda, sonra hiç. Çünkü Mehmet meşguldü, imparatorluk kuruyordu. Konferanslarda, iş toplantılarında, yatırımcılarla akşam yemeklerindeydi. Dünyası lüks oteller, uçaklarda business class, adının bilindiği restoranlar olmuştu. Gümüşhacıköy, Amasya'nın küçük köyü, ona başka bir dünya gibiydi. Geride bıraktığı dünya, onu yoksulluk, perspektifsizlik, imkansızlık dolu hayatla hatırlatan dünya. Ebeveynleri aramaya çalıştı ama Mehmet meşguldü, ziyarete gelmeye çalıştılar. Ama Mehmet'in toplantıları vardı. Para gönderiyordu, ayda 10.000 lira. Bunun yeterli olduğunu düşünüyordu. Paranın zamanın yerini tutabileceğini, hediyelerin varlığın yerini tutabileceğini. 7 yıl önce babası öldü. Kalp krizi, aniden, uyarı olmadan. Mehmet o sırada Londra'da bir konferanstaydı. Cenazeye geldi, 2 gün kaldı, geri gitti. Annesi Gümüşhacıköy'deki küçük evde tek başına kaldı. Mehmet ayda bir arıyordu. 5 dakikalık konuşmalar. Her şey iyi mi? Bir şeye ihtiyacın var mı? Para gönderdim. Annesi her zaman her şeyin yolunda olduğunu söylüyordu. Hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını, onunla gurur duyduğunu ama gerçek farklıydı. Gerçek şuydu ki Ayşe Demir, 70 yaşındaki bir kadın, kocasının ölümünden sonra küçük evde tek başına kalmış, ayda 3000 lira emekliyle yaşıyordu. Oğlundan gelen 10 bin lira yardım ediyordu ama gerçekten ihtiyaç duyduğu şeyin yerini tutmuyordu. Kendisine kalan tek kişinin varlığı. 3 yıl önce Ayşe, Mehmet'in beklemediği bir şey yaptı. İstanbul'a taşındı. Temizlikçi olarak iş buldu. Paraya ihtiyacı olduğu için değil, Mehmet'ten gelen para yetiyordu ama yakın olmak istediği için, oğlunu görmek istediği için, hayatının bir parçası olmak istediği için o istemese bile. Ümraniye'de küçük bir daire kiraladı. Ayda 3500 lira. Ofis binalarını temizleyen bir şirkette iş buldu. Ayda 4000 lira, haftada 40 saat. 70 yaşındaki bir kadın için ağır iş. Ama Ayşe güçlüydü. Zor işe alışkındı ve tamamen tesadüfen ya da kaderle temizlediği binalardan biri tam da Mehmet'in ana ofisinin bulunduğu yerdi. Bir yıl boyunca Ayşe onun katını temizledi. Onu uzaktan gördü. Toplantılar sırasında kapalı kapılardan sesini duydu.
Sabahları Starbucks kahvesiyle giriş yaparken gördü, akşamları telefonla konuşarak çıkarken, meslektaşlarıyla gülerken, astlarına bağırırken ve bir kere bile yaklaşmadı. Kendisi olduğunu söylemedi. Çünkü biliyordu, utanıyordu. Temizlikçi annesinden utanıyordu, kökeninden utanıyordu. Şimdi olduğu kişi olmadan önce kim olduğundan utanıyordu. Ama her gün geldi. Çıktıktan sonra ofisini temizledi. Masasına, koltuğuna, kitaplıklarına dokundu. Ondan sahip olabileceği tek şey buydu. Onun eşyalarıyla dolu boş bir odadaki o sessiz anlar. Ve kimse bilmiyordu. Ne asistanı Elif, ne ortağı Kemal, ne arkadaşları. Kimse bilmiyordu ki 17 sonrası ofisleri temizleyen mavi üniformalı kadın patronun annesiydi. Aralık ayına kadar, bayrama kadar, Ayşe'nin oğluna hediye vermeye karar verdiği ana kadar. 23 Aralık'ta Mehmet geç saatlere kadar ofiste kaldı. Yatırımcılar için 3 aylık raporu bitiriyordu. Rakamlar iyiydi, çok iyiydi. Şirket büyüyordu, gelirler artıyordu, her şey plana göre gidiyordu. Saat 19 civarında çıktı. Ofis zaten boştu. Sadece koridorlarda acil durum aydınlatması ve sessizlik. Ertesi gün 24 Aralık, Arefe Mehmet birkaç saatliğine ofise geldi. Tatilden önce halletmesi gereken iki şey daha vardı. Sonra arkadaşlarının yanına Arefe yemeğine gitmeyi planlıyordu. Çocuksuz bir çift, ikisi de girişimci, ona benziyorlardı. Aile yükümlülükleri olmayan, duygusallık olmayan, geçmiş olmayan bayram. Masada küçük bir paket duruyordu. Ayakkabı kutusu büyüklüğünde ama daha küçük. Buruşuk kağıda sarılmış, biri özenle sarmalamaya çalışmış gibiydi ama kağıt ya çok küçüktü ya da çok eskiydi. Bant her şeyi bir arada tutuyordu. Yanında yapıştırılmış bir not, sıradan beyaz kağıt, titrek, yaşlı el yazısı. Mehmet Bey için, iyi seneler, Ayşe. Mehmet kaşını kaldırdı. Ayşe, hangi Ayşe? Hatırlamaya çalıştı. Muhasebedeki Ayşe mi? Hayır, orada Aylin vardı. IT'deki Ayşe mi? Öyle birini tanımıyordu. Ah, muhtemelen temizlikçilerden biri. Daha önce de olmuştu. Hizmet personeli bazen patronlara hediye verirdi. Genellikle ucuz şeyler olurdu. Çikolatalar, takvimler, mumlar. Mehmet genellikle onları çöpe atardı ya da Elif'e verirdi. Ama meraklıydı. Kutuyu kaldırdı. Hafifti. Hafifçe salladı. İçinde bir şey hareket etti. O anda asistanı Elif ofise girdi. 28 yaşında, hırslı, verimli, rolü için mükemmel. Elindeki hediyeyi gördü. "Bu nedir?" diye sordu. Hediye. Bir temizlikçiden, hangisinden bilmiyorum. Elif güldü. Cidden mi? Bir temizlikçi milyonere hediye mi alıyor? Bu komik.
Mehmet de gülümsedi. Değil mi? Muhtemelen bu ay 4000 lira kazandı ve patronuna hediye için 100 lira harcadı. Tatlı mı patetik mi bilmiyorum. Muhtemelen zam istiyor diye ekledi Elif, hala gülerek. Mehmet kağıdı yırtmaya başladı. Yavaş yapıyordu, gösterişli bir şekilde, sanki bir gösterinin parçasıymış gibi. Elif yanında duruyordu gülümseyerek, neyin ortaya çıkacağını bekliyordu. Kağıt düştü, içinde küçük bir karton kutu vardı, süslemesiz. Sıradan bir kutu, ikinci el eşya dükkanından alınan bir şeyi aldığında gelen türden. Mehmet kutuyu açtı ve aniden gülümsemesi kayboldu. Kutunun içinde küçük bir nesne duruyordu. Metal, paslı, eski, çok eski bir anahtardı. Sıradan bir anahtar ama sıradan değildi. Çünkü Mehmet bu anahtarı tanıdı. Yüzü bembeyaz oldu, elleri titremeye başladı, nefesi hızlandı. Elif değişimi fark etti. Patron, iyi misiniz? Mehmet cevap vermedi. Anahtara bakıyordu, sanki hayalet görüyormuş gibi. Çünkü bu anahtar, bu küçük, paslı, neredeyse 20 yıllık anahtar, Gümüşhacıköy'deki evinin anahtarıydı. Büyüdüğü evin anahtarı. 20 yıl önce terk ettiği ve bir daha hiç geri dönmediği evin. Ama bu imkansızdı. Bu anahtar Gümüşhacıköy'de annesinde olmalıydı. Buraya nasıl geldi? Ayşe adındaki temizlikçi onu nasıl elde etti? Ve o zaman anladı. Ayşe, temizlikçi değil, annesi. Mehmet masasında oturuyordu, anahtara bakıyordu. Dakikalar geçti. Elif bir şeyler söylemeye çalıştı ama sonunda çıktı, patronun garip bir durumda olduğunu görerek. Ayşe, annesi, ofisini temizliyordu bütün yıl boyunca ve o bilmiyordu, fark etmemişti, tanımamıştı. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Ama nasıl olduğunu biliyordu. Çünkü temizlikçilere hiç bakmamıştı. Onun için görünmezlerdi. Mesai saatlerinden sonra ortaya çıkan ve gelmeden önce kaybolan mavi üniformalı insanlar. Yüzlerini bilmiyordu, isimlerini bilmiyordu. Mobilyalar gibi, duvarlar gibi arka planın bir parçasıydılar. Ve kendi annesi onlardan biriydi. Mehmet telefonunu çıkardı. Elleri hala titriyordu. Numarayı aradı. 3 aydır aramadığı numarayı. Annesinin numarasını. Sinyal bir kez, iki kez, üç kez, dört kez. Cevap vermiyordu. Tekrar aradı. Aynı şey. Üçüncü kez denedi. Dördüncü, sessizlik. Bir şeyler yanlıştı. Ayşe her zaman cevap verirdi, her zaman. Meşgul olsa bile bir saat içinde geri dönerdi. Mehmet saatine baktı. Öğleden sonra 2.30, Arefe. Nerede olabilirdi? Temizlik şirketini aradı. Kendini tanıttı. Ayşe'yi sordu. Sadece adını verdi. Binasında çalıştığını söyledi. Ayşe Demir mi? Diye sordu resepsiyondaki kadın. Evet.
Üzgünüm ama Ayşe Hanım artık bizde çalışmıyor. Bir hafta önce ayrıldı. Ayrıldı mı? Neden? Sağlık nedenleriyle dedi, detaylara girmedim. Sağlık. Mehmet telefonu kapattı. Kalbi çekiçle vuruyordu. Gümüşhacıköy'de tanıdığı tek kişiyi aradı. Bayram amca, ebeveynlerinin komşusu, ailesini 40 yıldır tanıyan adam. Bayram amca üçüncü çalmada açtı. Alo, Bayram amca, ben Mehmet, Mehmet Demir. Mehmet, aman tanrım, oğlum senden. Annem nerede? Onu aramaya çalışıyorum ama cevap vermiyor. Karşı taraftan sessizlik. Bayram amca, Mehmet, bilmiyor musun? Neyi bilmiyorum? Annen, hastanede, Amasya'da. 2 gün önce götürdüler. Seni aramışlar. Mehmet dünyanın etrafında sallandığını hissetti. Ne oldu? Kanser, pankreas, ilerlemiş, doktorlar çok az şey yapabileceklerini söylüyorlar. Telefon Mehmet'in elinden düştü. Masaya künt bir sesle çarptı. Kanser, ilerlemiş, çok az şey yapabilirler. Bu demekti. Hayır. Mehmet ceketini, araba anahtarlarını, cüzdanını kapıp çıktı. Ofisten fırladı kapıyı kapatmadan. Asansöre atladı. Zemin kata o kadar güçlü bastı ki düğme neredeyse çökecekti. Arabada deliler gibi sürdü. Amasya, İstanbul'dan 320 kilometre uzaktaydı. Normal şartlarda 4 saat. Mehmet 3 saat 20 dakikada vardı. Amasya Üniversitesi Sabuncuoğlu, Şerafettin Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Onkoloji Servisi, 3. kat. Hemşire onu durdurdu. Ziyaretler sadece aile için. Ben onun oğluyum. Hemşire listeyi kontrol etti, ona garip baktı. Acil durum irtibatı olarak kaydedilmişsiniz. Dün sizi aramaya çalıştık ve bu sabah numara cevap vermedi. Mehmet hatırladı. Dün toplantıdaydı ve bilinmeyen numarayı reddetmişti. Bu sabah telefon rapor sırasında sessizdeydi. Üzgünüm, onu görebilir miyim? Oda 312, koridorun sonunda. Mehmet o koridorda bir sis içinde yürüdü. Her adım bir çabaydı, her nefes acıydı. Odaya vardı, kapı aralıktı, içeri baktı ve onu gördü. Annesi hastane yatağında uzanıyordu, serum ve monitöre bağlı. Görünüyordu. Küçük, çok küçük, cildi sarımsı, soluktu. Elleri kemikli, saçları seyrek, beyazdı. Onu en son ne zaman görmüştü? 2 yıl önce mi? 3 mü? Onu güçlü, enerjik bir kadın olarak hatırlıyordu. Şimdi kırılgan bir gölge gibi görünüyordu. Kapıyı açtı. Yavaşça içeri girdi. Ayşe gözlerini açtı, onu gördü ve gülümsedi. Zayıf ama gülümsedi.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Mehmet diye fısıldadı. Ve Mehmet, 38 yaşında milyoner, şirketler kuran, yatırımcılarla müzakere eden, asla zafiyet göstermeyen adam, annesinin yatağının yanında diz çöktü ve küçük bir çocuk gibi ağlamaya başladı. Mehmet annesinin elini tutuyordu. Soğuktu, kırılgandı, sanki kağıttan yapılmıştı. Soğuk bir sandalyede oturuyordu, hastane odasında tek ses monitörün düzenli sinyali ve kendi ağlamasıydı. "Neden bana söylemedin?" diye fısıldadı sonunda. Ayşe ona sakin bir şekilde bakıyordu. Gözlerinde öfke yoktu, acı yoktu, sadece kabul. "Çünkü senin dünyana karışmak istemedim" diye sessizce cevap verdi. "Onu kurmak için ne kadar çaba harcadığını gördüm. Gümüşhacıköy'den, benden, geçmişinden ne kadar uzaklaştığını. Yük olmak istemedim." "Yük mü? Anne, sen benim annemsin. Nasıl yük olabilirsin?" "Çünkü benden utanıyordun. Çoktan beri. Para kazanmaya başladığında, yeni insanlarla tanıştığında, dünyan köyümüzden daha büyük olduğunda, geldiğinde gözlerinde görüyordum orada olmak istemediğini, hayatına geri dönmek istediğini." Mehmet inkar edemedi çünkü bu gerçekti. Acı, zalim gerçek. "Bu yüzden İstanbul'a taşındım" diye devam etti Ayşe. "Seni ziyaret etmen için değil, seni bir şeye zorlamak için değil ama yakın olmak için. Seni görmek için uzaktan da olsa, ofisini temizlemek ve hayatının bir parçası olduğumu hissetmek için sen bilmesen bile." "Ne kadar zamandır hastasın?" "8 ay önce keşfettiler." 8 ay. Mehmet hayatını yaşarken, şirketler kurarken, para kazanırken, pahalı restoranlarda yemek yerken 8 ay. Ve annesi sessizce ölüyordu, ona rahatsızlık vermek istemeden. "Neden bana söylemedin?" "Çünkü acıma duygusundan gelmeni istemedim. Mecbur hissetmeni istemedim. Sadece istediğim sana bir hediye vermekti. Sana hatırlatacak bir şey. Anahtar. Evet, evin anahtarı, bizim evimizin. Doğduğun yer, büyüdüğün yer, terk ettiğin ama her zaman bir parçan olacak yer. Belki ihtiyacın olur diye düşündüm hatırlaman için, nereden geldiğini unutmaman için. Çünkü nereden geldiğini unuttuğunda kim olduğunu unutursun." Mehmet ağlıyordu. Gözyaşları hastane çarşafına düşüyordu. "Özür dilerim anne. Her şey için özür dilerim. Gelmediğim için, aramadığım için, senden utandığım için, paranın her şeyin yerini tutabileceğini düşünen bencil bir pislik olduğum için.
Pislik değilsin oğlum, sadece bir insansın. İnsanlar unutur. Bu normal. Özellikle hayat iyi olduğunda, özellikle zor olanlardan kaçmaya çalıştığında. Ama seni unutmamalıydım. Ama unuttun ve bu sorun değil. Çünkü şimdi hatırlıyorsun ve önemli olan bu. Doktor odaya girdi. Mehmet'e baktı, sonra Ayşe'ye. Bay Demir, evet. Konuşmamız lazım dışarıda, koridorda doktor durumu açıkladı. Pankreas kanseri, 4. evre. Karaciğer, akciğerlere metastaz. Kemoterapi hayatı birkaç hafta uzatabilirdi ama muazzam acı ve ıstırapla. Ayşe reddetmişti. Palyatif bakımı seçmişti. En fazla 2 hafta kalmıştı. Belki daha kısa diye sessizce ekledi doktor. Organizmaya bağlı ama acı çekmeyecek. Tam ağrı yönetimi sağlıyoruz. Mehmet odaya döndü. Annesi uyuyordu. Nefesi sığdı, düzensizdi. Yanına oturdu, elini tuttu ve kaldı. Sonraki 10 gün boyunca Mehmet hastaneden ayrılmadı. Annesinin yatağının yanındaki sandalyede uyudu. Otomattan sandviç yedi. Telefonları reddetti, mailleri görmezden geldi, ortaklardan, yatırımcılardan, müşterilerden gelen mesajlara cevap vermedi. Dünyası, iş, para, başarı dünyası var olmayı bıraktı. Sadece bu oda vardı. Bu kadın. Çok az kalan bu zaman. Ayşe'nin iyi günleri ve kötü günleri vardı. İyi günlerde konuşuyordu. Çocukluğundan hikayeler anlatıyordu. Sandalyeyi tutarak yürümeyi nasıl öğrendiğini. Büyükannenin vazosunu kırıp kimse fark etmeden yapıştırmaya çalıştığını. İlkokul 1. sınıfta matematik sınavından 8 alıp babasının notunu buzdolabına astığını. Mehmet dinledi ve 20 yılda ilk kez gerçekten dinledi. Toplantıları, raporları, planları düşünmedi. Sadece dinledi. Kötü günlerde Ayşe çoğu zaman uyudu. Morfin onu uykulu, uzak yapıyordu. Ama uyandığında gözlerini açıp Mehmet'i gördüğünde gülümsüyordu. Dördüncü gün Bayram amca ziyarete geldi. Fotoğraflar getirdi. Aile albümünden eski soluk fotoğraflar. Bebek Mehmet, bisiklette babasıyla Mehmet, okul üniformasında Mehmet, nehir kenarında piknikte aile. Mehmet bu fotoğraflara bakıyordu ve o çocuğu tanımıyordu. Kendini tanımıyordu. O çocuk mutluydu, kaygısızdı. Para, prestij, sosyal sınıf hakkında henüz bilmiyordu. Sadece sevgiyi biliyordu. Anne baban seninle çok gurur duyuyordu dedi Bayram amca. Baban herkese söylüyordu. Oğlum İstanbul'da üniversitede okuyor. Oğlum burs aldı. Oğlum kendi şirketini kurdu. Ama ne olduğumu görmek için yeterince uzun yaşamadılar diye acı bir şekilde cevap verdi Mehmet. Gördü, baban gördü ve gurur duyuyordu. Ama aynı zamanda üzgündü. Seni kaybettiği için, fiziksel olarak değil, içten.
8. gün Ayşe güç topladı ve Mehmet'in sonsuza kadar hatırlayacağı bir şey söyledi. Tüm o para, tüm o şirketler, inşa ettiğin her şey muhteşem. Seninle gurur duyuyorum. Ama seni değerli yapan bu değil. Seni değerli yapan, insanlara nasıl davrandığın, özellikle karşılığında sana hiçbir şey veremeyen insanlara. Temizlikçiler, garsonlar, güvenlik görevlileri, bakmadan geçtiğin tüm o insanlar, onlar da birinin çocukları. Onların da aileleri, hayalleri, hikayeleri var. Paraları olmayabilir ama bu onları daha az önemli yapmaz. Bana bir şey söz ver Mehmet. Bu dersi unutmayacağına söz ver. Bu anahtarın sana hatırlatacağına, nereden geldiğini, gerçekte kim olduğunu ve herkese saygı ve onurla davranmanın ne kadar önemli olduğunu. Mehmet elini sıktı. Söz veriyorum anne, söz veriyorum. 10. gün 3 Ocak'ta sabah 4'te Ayşe Demir nefes almayı bıraktı. Monitör sürekli bir ses çıkarmaya başladı. Hemşireler koştu. Doktor 4.12'de ölümü ilan etti. Mehmet yanında oturuyordu. Annesinin artık soğuk olan elini tutuyordu. Kimsenin duymayacağı kadar sessizce ağlıyordu. Ama içinde bağırıyordu. Öfkeden bağırıyordu. Üzüntüden, israf ettiği tüm o yıllar için pişmanlıktan. Kullanmadığı tüm o anlar için ama aynı zamanda minnettarlıktan, çünkü o 10 günü almıştı. Veda etmesine izin veren 10 gün, özür dilerim demeye, seni seviyorum demeye. 20 yıllık başarıdan daha fazla onu değiştiren 10 gün, cenaze Gümüşhacıköy'de yapıldı. Köyün yarısı geldi. Bayram amca, komşular, Ayşe'nin hayatı boyunca tanıdığı insanlar. Hikayeler anlattılar. Hastalara nasıl yardım ettiğini, muhtaçlara nasıl yemek verdiğini, herkes için nasıl nazik bir sözü olduğunu. Mehmet dinledi ve kendi annesini tanımadığını fark etti. Onu annesi olarak biliyordu ama bir insan olarak bilmiyordu. Kendi hayatı, kendi ilişkileri, kendisinden bağımsız kendi değeri olan bir kadın. Cenazeden sonra Mehmet Gümüşhacıköy'deki eve döndü. Kapıyı açmak için anahtarı kullandı. O anahtarı. İçeride her şey hatırladığı gibiydi. Eski televizyon, soluk kanepe, karo fırınlı mutfak, duvardaki fotoğraflar, yaşlılık, toz ve hatıraların kokusu. Mehmet evde dolaşıyordu. Her şeye dokunuyordu. Kahvaltı yediği sandalye, ödev yaptığı masa, çocukken uyuduğu yatak. Annesinin dolabında eski bir kutu buldu. İçinde mektuplar vardı. Üniversitenin ilk yıllarında İstanbul'dan anne babasına yazdığı mektuplar.
Coşku, plan, hayallerle dolu mektuplar, onları ziyaret edeceğine söz verdiği mektuplar, unutmayacağını, her zaman en önemli olacaklarını, tutmadığı sözler ama başka bir şey de buldu. Bir defter, annesinin defteri. Son sayfalarda titrek elle yazılmış son aylardan kayıtlar vardı. Bugün Mehmet'i gördüm. Güzel bir takım elbise giymişti. Yorgun ama gururlu görünüyordu. Ofisini temizledim ve kahve fincanına dokundum. Ona yakın hissettim bilmese bile. Doktorlar çok az zaman kaldığını söylüyor. Mehmet'e söylemeyeceğim. Onu yük altına sokmak istemiyorum ama ona bir hediye hazırladım. Anahtar, bizim anahtarımız hatırlasın diye. Mehmet bu kelimeleri okurken ağladı. Yetişkin hayatında hiç ağlamadığı kadar ağladı ve bir karar verdi. 2 hafta sonra İstanbul'a döndü ama ofise girdiğinde farklı bir insandı. Yaptığı ilk şey İK departmanına gitti ve tüm hizmet personelinin listesini istedi. Temizlikçiler, güvenlik görevlileri, tamirciler, 50 kişi, birinin adını biliyordu. Sonraki haftalarda onlarla konuşmaya başladı. Nasıl olduklarını sormaya, ailelerini, bir şeye ihtiyaçları olup olmadığını. Bazıları şaşırdı, bazıları güvenmedi ama yavaş yavaş ona güvenmeye başladılar. Maaşlarını %30 artırdı, sağlık yardımları ekledi, krizde olan çalışanlar için destek fonu oluşturdu. Bu hayırseverlik değildi, bu bir hatırlatmaydı. Bu insanların her birinin birinin çocuğu olduğunun hatırlatması, birinin ebeveyni. Hikayeleri, hayalleri, değeri olan biri. Mehmet ayrıca gönüllü olmaya başladı. Ayda bir gün Amasya'daki huzurevinde yaşlı insanlara kitap okuyarak geçiriyordu. Annesi gibi insanlara ve masasında 20 bin liralık dizüstü bilgisayarın ve 8 bin liralık telefonun yanında küçük bir çerçeve koydu. İçinde eski paslı bir anahtar vardı. Evin anahtarı, geçmişin anahtarı, gerçekte kim olduğunun anahtarı. İnsanlar bunun ne olduğunu sordu. Mehmet her zaman aynı şekilde cevap verdi. Bu bir hatırlatma. Ne kadar yükseğe tırmandığın, ne kadar kazandığın, ne kadar başardığın önemli değil. Nereden geldiğini ve oraya gelmen için kimin sana yardım ettiğini asla unutamazsın. Bazen en değerli hediyeler pahalı değildir. Bazen küçük, paslı, başkaları için önemsizdir. Ama senin için her şey ifade eder. Çünkü takdir etmediğin sevgiyi hatırlatırlar. Harcamadığın zamanı, Söylemen gerekeni söylemeden önce kaybettiğin kişiyi ve bazen yaşamayı öğrenmek için ölüm gerekir. 5 yıl sonra Mehmet Demir hala milyonerdi. Hala 3 şirket yönetiyordu. Hala milyonlar kazanıyordu. Ama artık en pahalı restoranlarda yemek yemiyordu. 80 bin liralık saatler takmıyordu. İnsanlara görünmezmiş gibi davranmıyordu. Ayşe Demir adında bir vakıf kurdu. Vakıf köy çocuklarının üniversiteye gitmesine yardım ediyordu. Yalnız kalan yaşlı insanlara yardım ediyordu. Düşük ücretli çalışanların daha iyi eğitim ve perspektifler almasına yardım ediyordu. Ve her yıl Arefe günü Mehmet Gümüş Hacıköy'deki eve döndü. Masada oturdu, sobayı yaktı, annesinin tarifine göre kendisi pişirdiği yaprak sarmasını yedi ve anahtara baktı. Her şeyi değiştiren o eski, paslı anahtar. En iyi hediyeler pahalı değildir. En iyi hediyeler gerçekte kim olduğunu hatırlatır. Bu hikaye kalbine dokunduysa beğene bas, sessizce seven tüm anneler ve geri bakmayı unutmuş tüm çocuklar için çok geç olmadan önce. Ve daha derin bir şey hissettiren bu hikayeleri desteklemek istiyorsan teşekkürler bırakabilirsin. Bu küçük jestler sandığından daha fazla anlam taşıyor. Çünkü o anahtar gibi bazen en küçük şeyler en büyük değere sahiptir.